Sorular var. Yani zor aslında böyle bir genelleme yapıp bir şu önemli, iki şu önemli demek. Ama bu tarz çelişkiler yaşayanlara ne önerirsiniz?
Şimdi bence meslekte başarılı olmak için mesleği sevmek lazım.
Hı hı.
En önemli şey o. Çünkü başarının ardında çalışmak yatıyor. İnsan ancak çok motive olduğu zaman çalışır. Sevdiği bir konuysa çalışır. Onun için yani çalışmaktan usanmayacağı, bıkmayacağı bir konuyu seçmesi lazım. Meslek önemli diye düşünüyorum.
Hı hı.
Konu önemli diye düşünüyorum. Tabii bu 4 yıllık süre boyunca zevk alacağı bir ortamda olması da onun motivasyonunu artıracaktır. Bütün bunları düşünerek öğrencilerin doğru tercihleri yapabileceklerini düşünüyorum.
Burslarla ilgili burslar geri dönüşümlü mü diye soruyor.
Hayır, karşılıksız burslarımız. Herhangi bir karşılığı yok.
Hı hı.
Ve demin de söylediğim gibi herhangi bir şarta da bağlı değil.
Evet hocam, siz endüstri mühendisliği mi bitirmişsiniz? Asıl bölümünüz o muydu?
En son eğitimim endüstriydi.
En son endüstri. Tekrar böyle bir dönecek olsanız ve farklı bölüm okuyacak olsanız Bilkent Üniversitesi'nde hangi bölümü tercih ederdiniz?
Biraz sübjektif olacak ama endüstri mühendisliği geniş.
<laughs> Oo, çok güzel.
Hayır, çünkü geniş bir perspektif veriyor. Finansal analiz yapıyorsunuz, insanlarla uğraşıyorsunuz. Çok geniş bir uygulama sahası var.
Hı hı.
Ve lisansınızı endüstri mühendisliğinden alıp daha sonra iktisatta doktora yapmanız mümkün. Örnek veya başka bir dala.
Hı hı.
Şu halde seçenekleri olan bir platform.
Evet.
Ama bizde herkes kendi şeyini, malını satar. Bunda üniversitenin ilk yıllarındaydı galiba. Ve gecenin 10'unda epey işte dekanlar, hocalar oturmuş şey yapıyoruz tanıtım için. Kitaba yazacağız. O sırada Abdullah Hocam da elektrik bölümü başkanı ve oraya yazmıştı. Elektrik mühendisliğini tanıtırken. Biliyor musunuz, hiç düşündünüz mü? Dünyanın önde gelen finansçıları hepsi elektrik mühendislerinden çıkar. Ve bunun üzerine işletme fakültemiz dekanı Kürşat Aydoğan hocam yerinden hopladı.
Evet.
Yarım saat, gecenin 10.30'u oldu, hala kavga ediyorlar. Canım sen elektrik mühendisliğini anlatıyorsan onu anlat diye. Sonunda University of Michigan Ann Arbor'ın kataloğuna gittik. Ve oradan da finans bölümündeki öğretim üyelerinin 1/3'ü mühendislik lisans eğitimi görmüşler dedi. Bunun üzerine orta yol şey dediler. Şimdi bu şunu söylüyor. Her nasıl ki ben endüstri mühendisliğini methettiysem ve biraz önceki örnekte de Abdullah Hocam yalnız elektrik bakımından değil fakat sağladığı temel bakımından başka konulara da iyi bir platform verir diyorsa da bugün bir iktisat veya işletme alanında lisansını yapan kişi daha sonra yalnız o konuda kalması şart değil.
Hı hı.
Uluslararası ilişkilere geçer ve o zaman bu ikisini üst üste koyup bambaşka bir hadise yapabilir.
Evet.
Önemli olan burada bir, lisansı sağlam bir temel üzerine otursun. O dersleri veren hocalar dünyada önemli hocalar olsun. O eğitim programı dünyada sesi duyulan bir program olsun. Eğer o program sağlamsa o temelin üzerine daha sonra başka yerlere geçmek de mümkündür. Ama tabii biz hepimiz ilk başladığımız yere birazcık sübjektif bakacağız. O kadar da olur herhalde.
O kadar da olur.
Evet.
Öğrencilerimizin size mesajları var. Neler söylemişler acaba? Şimdi bu gelenler üniversiteye girmek isteyen öğrencilerimizin elektronik postaları mesajlarıydı. Bir de hali hazırda öğrenciniz olanlar. Hazır mısınız hocam? İstekleri, önerileri nasıl seslenmişler acaba hocalarına?
Not to love you, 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 not to love you. It's like you were the sun. And I've been spinning in your orbit. I try to run.
Hocam merhaba. Geçtiğimiz aylarda bir internet sitesi hayata geçirdiğiniz bu internet sitesi üzerinden öğrencilerin sorunlarını ve dileklerini dile getirmelerine, size ulaşmalarını sağlıyorsunuz. Bu bildiğim kadarıyla hiçbir üniversitede yok. Bunun için çok teşekkür ediyorum size.
Yurt dışı olanakları çok güzel. Çok fazla yurt dışına giden öğrenci var ama belki de hani üniversiteden bağımsız olarak Türkiye ile bağlı olarak daha az yabancı öğrenci geliyor. Bu imkanlardan yani yurt dışındaki öğrencinin daha fazla yararlanmasını ve daha fazla öğrencinin gelmesini diliyorum.
Okul takımı öğrencisiyim 3 yıldır. Erkek voleybol takımında oynuyorum. İmkanlarımız gerçekten çok iyi. Bunun için teşekkür ediyorum. Spor salonu olsun, ekipmanlar olsun ama okul takımlarına biraz daha ilgi gösterilmesinin daha iyi olacağını düşünüyorum.
Bizim taleplerimizi göz önünde bulundurup bunlarla ilgili kalıcı çözümler bulmaya çalıştığınız için teşekkür ediyorum.
Ben yurtlarda kalıyorum ve yurttaki öğrenciler geceleri vakit geçirebileceği ve yemek yiyebileceği bir yerlere, başka yerlere daha ihtiyaç duyuyorlar. Belki birazcık daha geç saatlere kadar açık olan bir mekan yurtlara yapılabilir. Onun dışında bir ricam da kütüphanenin birazcık daha geç saatlere kadar, belki sabaha kadar açık olması olabilir.
Semt servislerinin sayısının az olduğunu düşünüyorum. Sıhhiye ve Tunus dışındaki Çayyolu'dur, Batıkent'tir gibi yerlere servis sayılarının arttırılmasını diliyorum ben.
Hocam şu an için benim sizden isteyebileceğim kampüs için ya da okul için bir şey yok. Ancak kendim için şu notlarımı düzeltebilirseniz çok sevinirim.
Çok güzel bireysel bir istek oldu ama hocam şu notlarımı bir düzeltebilirseniz diye. Bu arada kütüphane kaça kadar açık hocam?
Kütüphane senenin 362 günü gece 11.30'a kadar açık.
11.30 sabaha kadar. O kadar çalışası var
Şimdi
Şimdi fakat bu öğrencilerimizin bu isteğini, ben öğrencilerle ilgili bir forum kurmuştum.
öğrencimizin. Hı hı.
Orada öğrenciler direkt isteklerini yazıyorlar. Ben de çözebildiklerimi çözdüm ama çözemediklerim de var. Bunların içinde bir tane hakikaten geç saatlerde çalışma mekanı. Onları da şimdi hazırlıyoruz.
Hı hı.
Öğrencilerin 24 saat çalışabilecekleri çalışma mekanları hazırlıyoruz. İşte wireless internet imkanı olan güzel ışıklandırılmış masalarla üniversitenin 24 saat açık yerlerini sağlayacağız.
Hı hı. Evet. Ama yine güzel şeyler söylediler ve istekleri de gayet makuldü, değil mi? Yani sabaha kadar ders çalışmak istiyorum.
Evet, tabii.
Daha ne desin? Hani kütüphane boş değil ve uzun saatler boyunca da açık kalsın istiyor.
Tabii.
mesela her gün sabah 8.30'dan gece 11.30'a kadar haftanın 7 günü, senenin 362 günü ve halka açık.
Evet.
Sadece öğrencilere değil, halka açık.
Yani diğer bütün öğrencilere de, halka da, araştırma yapmak isteyen herkese
Belki herkes açık.
Açık.
kütüphane açık. Hı hı. Evet. Programı artık toparlamamız gerekiyor. Son bir belki bir cümleyle başkentte okumak isteyenler, Bilkent Üniversitesi'nde, o Ankara'da öğrenci olmak isteyenler için neler söylemek istersiniz? Belki pek bahsetmedik ama bir öğrencimiz söyledi. Yurtta kalıyorum, gayet de memnunum diye. Belki yurt olanaklarından da, yani ailesine uzaklaşacak birisi için akla gelen sorulardan biri bu.
Şimdi evet, Ankara aslında birçok konuda İstanbul'un altında kalıyor.
Hı hı.
Ekonomide, nüfusta, ne bileyim saydığınız birçok şeyi sayabilirsiniz. Fakat bir konuda Ankara İstanbul'un önünde. Bu sayısal olarak belli, araştırmada.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Araştırma konusunda Ankara İstanbul'un önünde.
Çünkü gezecek çok yer yok İstanbul'daki gibi, oturup araştırmanı yapıyorsun Ankara'da.
Zamanını daha iyi kullanabiliyorsun, yollarda geçirmiyorsun.
Daha iyi kullanıyorsun.
Daha verimli kullanarak daha öğrenciler daha iyi çalışabiliyorlar.
Ben de evet, evet.
Ve hakikaten Ankara bir bilgi merkezi.
Bilgi merkezi güzel oldu. Bu şekilde de noktalamamız gerekiyor. Benim de zamanı iyi kullanmam açısından bu şart.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Profesör Doktor Abdullah Atalar, Bilkent Üniversitesi Rektörü ve Bilkent Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Profesör Doktor Ali Doğramacı. Sizinle sohbet etmek gerçekten çok keyif veriyor. Tekrar böyle bir enerji depoluyorum mesleğime dair, hayata dair. Yani dünyayı getiriyorsunuz aslında. Çünkü orayı da çok sık ziyaret ediyorsunuz, birçok ülkeyi geziyorsunuz. Kıyaslamalar yapma şansımız oluyor sizinle. Çok teşekkür ediyorum değerli sohbetiniz için.
Ben de teşekkür ediyorum. Bütün izleyicilerimize de üniversite yaşamlarında başarılar diliyorum.
Peki bu bölümü burada noktalayalım. Bir sonraki bölümümüzde özellikle radyo, televizyon, sinema bölümüyle ilgilenenler, iktisat, işletme bölümleri arasındaki farklar nedir? Acaba ekonomi mi okusam, iktisat mı gibi soru işaretleriniz varsa birazdan karşınızdayız.